İkinci günden devam etmek zorunda kaldım. Çünkü dün çıkan ifşalarımı görünce bir tık bayılmışım. <laughs> Selam. <laughs> Bugün aslında daha erken başlatmam gerekiyordu. Ama acaba bugünü vloglasam mı? Herkes rahat eder mi, etmez mi? Yeni tanışıyoruz sonuçta. Kamerayla etrafta gezen biri olsun isterler mi bilemediğim için bir emin olamamıştım. Ama şimdi Vampir Köylü oynuyoruz ve hep ölüyorum. Halk ölüyor yani sürekli sürekli. Dedim ki ben gidiyorum, bu anı güzelce kaydedelim. Size birazcık bugünden bahsetmek istiyorum. Ben Google DSC'de facilitator olarak <laughs> bu kelimeyi sürekli facilitatorlar olarak tekrar ediyoruz. Oturana kadar böyleyiz. Kusurumuza bakmayacaksınız artık. Geçen senenin üniversite liderleriydik. Bu sene de yeni gelen liderlere yardımcı olmak. Araba sesi çok geliyor mu acaba? Şuracık birazcık gideyim mi şöyle? Kolaylaştırıcı konumundayız yani aslında yeni gelen liderler için. Ve işte bu günde dedik ki başlamadan dönem pazartesi günü başlıyor olacağız. Bugün ayın 11'i yanlış hatırlamıyorsam. Pazartesi günü başlayacağımız döneme bir İstanbul'da olanlarla başlayalım. Çünkü herkesin heyecanı çok yüksek, motivasyonu çok yüksek. Burada olanlarla da işte üniversiteler başlamadan görüşmüş olalım dedik. Çünkü muhtemelen önümüzdeki Ocak, Şubat ya da Haziran'da mezuniyette falan tekrar görüşüyor olacağız herkesle. Öyle yani şu anlık bir Vampir Köylü oynanıyor. Sabah ne yaptık? Sabah ondan bahsedeyim size. Sabah öncelikle Beyza Sunay Güler ve İstanbul'da olan facilitatorlar olarak bir kahvaltı yaptık. Bunu liderlerimiz bilmiyordu fakat öyle bir toplantı gerçekleştirdik. <laughs> Sonrasında oradan kalktık, Magnum Store'a gittik. Beyza Ankaralı, biz İstanbul'da yaşıyoruz ama Beyza bizi götürdü hani gezdirmeye turist gibi. Çünkü biz buraya hiç gelmedik, Bağdat'a falan. Hiçbirimiz gelmemişiz. Neyse durum böyle olunca işte biz de oraya gittik. Sonrasında asla yemedik çünkü hepimiz açgözlülükle bir sürü şeyli yaptık ve şeker baydı yani. Sonrasında bir de buluşulacak mekana geldik. 5 kişi olarak, facilitatorlar ve Beyza olarak. Sonrasında orada bir güzel tanışmalar gerçekleşti. Bir iki video var sanırım. Onları ekliyor olurum. Sonrasında gittiğimiz mekan kalabalık grupları teras gibi bir yere atıyor. Asla üstü kapanmıyor. Güneş alnımızda, insanlar tanışmaya çalışıyor falan böyle. Hani şey diye geldiler böyle. İlk başta insanlar bir otursun topluca, sonra gider gider sipariş veririz diye düşündük. Yalnız siparişleri gidip alıyorsunuz. İşte almadan gelmeyin, oturmayın falan gibi gibi. Herkes bir şey almak zorunda gibi gibi tavırlar oldu. Sonra baktık olmuyor. Güneşin bağrında yanıyoruz. Sahile inelim dedik. Zaten sahilin hemen kenarındaydık.
Geldik sahile. Şimdi bir çimenliğe çöktük. İkili gruplara ayrıldık. Ve vampir köylü oynuyoruz. İkidir ölüyorum çünkü yalan söyleyemiyorum. Neyse artık benim buddy'm olacaklar düşünsün. <laughs> Şimdi gideyim içeriden çekeyim biraz. Öyle. Umarım siz de keyif alırsınız. Like. Hoşçakalın.
Kim var?
Tamam.
Benim.
Sen kaldın mı?
Ne yapıyorlar şu an?
Senin karşında.
Ben çok kararsız kaldım.
Seher'le Cansu arasında.
Seher. Ha, ben o zaman Seher'e
O zaman o.
O işte o ya. Kendine oy veriyor ya.
Ben ilk Seher dedik şimdi Cansu.
Hayır demeyin işte. Ya o olsa bile şu kesin ya.
O da var, o da var diyorum. Önce bunu öldürür, sonra onu öldürür.
Sen vampir olsan Ali'yi öldür.
Ben de bir anlam oraya verdim.
Kullandım ve öldürmedim.
Kaç kişi bana verdi?
Canset diyenler. Arkadaşlar şu an bu arada
Tahmin ediyorum.
Ya bu kadar eğlenme ya.
Olamıyorum çünkü.
Beyza bu kadar eğlenme. Bu kadar mutlu olma. Bu kadar mutlu olma.
Arkadaşlar kaç kişi yaşıyor şu an?
Zaten son kişiler kaldı.
4 kişi daha var.
Çok çıkıyor. Bunun sesini kesebilir.
Neyse ben oynayayım bari.
Ben de
Ben bir ara vermek istiyorum ya.
Şu an çekiyor mu?
Vuruyor evet ama yapacak bir şey yok.
Bizim ikimizin de simsiyah oluşu ve turuncu oluşu. Kapa kapa. Ay kapıyorum.
İşte bak double blöf. Blöfün blöfü.
Hayır, ben neden sen olduğunu düşünüyorum biliyor musun? Çünkü Seher'den şüphelendiklerinde onlar şüpheleniyorlardı. Sonra sen bir anda bana attın. Belki de vampirin elenmesini istemedin o an yani. Anladın mı? O yüzden sen
Ya ben karar.
Ben de.
Şu an kaç kişi var?
Gözlük çıkart.
Ya orada ben en başta ta burada söylemem.
Oo.
Şu anda da işte ben taş attıktan sonra ilk defa konuşmaya
Ama iki mi oldu? Son bende mi kaldı?
Mezardan çıkıp tekrar öldürüyorum.
Sen çok hedef gösteriyorsun. Ben daha bir şey demiyorum.
Benim YouTube yetenekleri. Çok yemişim, hareket edemiyorum. Günaydın. <laughs> İkinci günden devam etmek zorunda kaldım. Çünkü dün çıkan ifşalarımı görünce bir tık bayılmışım. <laughs> İtibarımı, imajımı düzeltebilmek adına bu şekilde karşınızdayım. Beni böyle tanıyın. <laughs> Eğer Beyza Sunay Güler'i, Instagram'daki GDSC Türk'ü ve diğer yeni liderleri takip ediyorsanız her yerde benim ifşalarımı görebilirsiniz. <laughs> Çünkü bir yerden sonra ben acıkmaya başladım ve acıkmaya başladığımda ben pil tasarrufu moduna geçtiğim andan itibaren bir sürü fotoğrafım var ve ben ya böyle çok bitik haldeyim, tanınmayacak haldeyim <laughs> falan filan. Neyse, öyle bir küçük uyarı. <laughs> Dünden görüntüleri derledim sizin için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü başlangıçta da açıklamayı yaptım aslında. Hem kaliteden ötürü kameram hala gelmedi. Onu bekliyorum. Hem de yani aslında insanlar birbiriyle kaynaştıktan sonra onları çekmeme bir şey de demediler. Belki başlangıçta da bir şey demiyor olacaklardı ama belki daha rahat kendilerini ifade edemeyeceklerdi o bulundukları anda. O nedenle birazcık askıya almıştım. Ondan sonra baktım ortam güzelce kaynaştı. Çekelim yani ilgilisine gelecek senenin liderine, core team'dekilere veya bu neymiş ya diyenlere falan filan. Bence güzel bir fikir olabilir diye düşünüyorum. Hem bize de anı kalmış olabilir. Benim tüm ifşalarıma olsun anısı var dediğim gibi. <laughs> Ve şunun da duyurusunu geçmek istiyorum aslında. Bu hafta bir start veriyor olacağız. Kick-off'la başlıyor olacağız. Bu hafta boyunca 3 akşam tüm liderlerle buluşuyor olacağız. Eğitimler vesaire olacak. Sonrasında da ikinci gün salı günü bizim toplantımız olacak. Perşembe gününe de eğer benim buddy'lere de uygunsa toplantı koyuyor olacağız. Haftalık toplantılar. Yani aslında tüm haftayı da çekmek istiyorum. Eğer merak edeniniz varsa o da gelebilir. <laughs> Takipte kalın. <laughs> Tamam, daha da fazla lafı uzatmıyorum. Kapanışa geçiyorum. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Takip etmeyi, abone <laughs> söylemiyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hadi öptüm, hoşça kalın. <laughs>